Merhaba, bu videomuzda sizlere İbn Sina'nın İşarat ve Tenbihat adlı eserinden bahsedeceğim. İbn Sina düşünce tarihinin en önemli filozoflarından biridir ve 1037 yılında vefat etmiştir. İşarat ve Tenbihat kitabı İbn Sina'nın ömrünün sonlarında yazdığı ve felsefesinin genel anlamda bir özetin mahiyetinde olan eserdir. Kendisi de bunu eserin içerisinde belirtir. Kitap mantık, tabiiyat ve metafizik bölümlerinden oluşur. Mantık kendi içinde nehiç adı verilen 10 alt bölüme, diğer bölüm ise yine kendi içinde namat adı verilen 10 tane alt bölüme ayrılır. Nehiç yöntem demektir, namat ise konu demektir. Kitabın mantıkla başlaması son derece manidardır. Mantık İbn Sina'ya göre bir alet ilmidir. Bize doğru bilgiye ulaşmak için doğru düşünmenin ilkelerini verir. Bu bölümde İbn Sina kanıtlama yöntemlerini kıyas, istikra ve temsil olmak üzere üçe ayırır. Kıyas tümden gelim demektir. İstikra tüme varım demektir. Temsil de benzetmedir. Burada kıyası iktirani ve istisnai olmak üzere ikiye ayrılır ve uzunca bir metinde bunu açıklar. Buradan burhani kıyaslara gelir. Burhani kıyaslar kabulü zorunlu olan öncüllerden elde edilen kıyaslardır ve filozofun da asıl amacının gayesinin bu olduğu anlaşılmaktadır. Kitabın ikinci bölümünde İbn Sina heyula ve suret zemininde cisimleri, bunların yönlerini ve hareketlerini açıklar. Tanrı alem ilişkisinden, iyilikten, kötülükten, sevinçten ve mutluluktan bahseder. Ve buradan kitabın son iki bölümü olan ve genel anlamda ahlak olarak da değerlendirebileceğimiz Makamatul Arifin bölümüne ve olağanüstü olayların sırları bölümüne gelir. Makamatul Arifin ikinci bölümün 9. namatıdır. Ve buranın tasavvufi bir karakter taşıdığı değerlendirmesi yapılmıştır. Nitekim İbn Sina burada Arif'ten ve bunun manevi seyrinden, riyazattan ve cehden bahseder burada. Buna göre Arif ölüm korkusundan kurtulduğu için yiğit olarak isimlendirilir. Ve sürekli mabudunu hatırlayan bir kişidir. Arif'in hareketlerinin ilk derecesi iradedir. İbn Sina bu iradeyi de isteklerinden kurtulması şeklinde açıklar.
Burada bahsedilen Arif'in İbn Sina'nın daha önceki eserlerinde bahsettiği nebevi nefis olduğu yorumu yapılmıştır. Vermektedir. Kitabın son bölümünde İbn Sina olağanüstü olayların peşinen reddedilmemesi gerektiğini açıklar. Kitabın ismiyle ilgili işaret ve tembihle ilgili Ali Durusoy hocamızın yorumları değerlidir. Şöyle demektedir. Kitapta her tembih bir vehimle gelmiştir. Vehim bizim zihnimizin dışında sınayamayacağımız bir alana ait bize bilgi sunar. Yani tümeli ve aşkını biz vehimle bilemeyiz. İşaretler ise zihnimizin dışında sınayabildiğimiz alana ait bilgilerden sonra gelmiştir kitapta. Düşünce tarihinde İbn Sina'nın bu eserine birçok şerh yapılmıştır ve denilebilir ki bir işaret şerhi geleneği düşünce tarihimizde oluşmuştur. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.